Şimdi öz kütle ile ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Öz kütle maddenin ayırt edici bir özelliğidir. Maddenin cinsine bağlıdır. Doğada öz kütlesi aynı olan maddeler var mıdır? Olabilir. Ancak bu çok nadir gözlenen bir şeydir. Ancak öz kütlesi farklı olup aynı cins olan maddemiz yok. Yani şunu demek istiyorum. Ayırt edici özellik bu arada bu demek. Bu yanlış anlaşılan bir kavram. Elimde iki tane madde var desem, bu iki tane maddenin öz kütleleri farklı desem siz diyeceksiniz ki bu maddeler kesinlikle birbirinden farklı cinsteler. Öz kütleleri farklıysa kesinlikle farklıdır cinsleri. Ancak iki tane madde var, öz kütleleri aynı desem bunlar kesinlikle aynı madde diyemiyoruz. Öz kütleleri aynı ise bunlar aynı cins olabilir ama farklı cins olma olasılığı da var. Yani farklı cins olup öz kütleleri aynı da olabilir. Yani öz kütle maddenin cinsine göre değişen bir kavram. Öz kütleleri farklıysa bunlar kesinlikle farklı cins diyoruz. Maddenin kütlesine, maddenin hacmine bağlı olarak değişmez. Yani suyun öz kütlesi 1, suyun öz kütlesi 1 iken bir kova suyunuzun da öz kütlesi 1, bir şişedeki suyun öz kütlesi de 1, küçücük bir çay bardağındaki suyun öz kütlesi de 1'dir. Bu maddenin miktarına bağlı olarak değişmez. Ve burada hemen biz şöyle yorum yaparız. Bu kütle hacim grafiğini çizdiğimiz zaman maddenin, o maddenin siz hacmini artırdığınız zaman kütlesi de hacmiyle doğru orantılı artacaktır. Ve bu maddenin kütlesiyle hacmi doğru orantılı artacağı için öz kütlesi değişmeyecektir. Yani madde miktarına bağlı bir kavram değildir öz kütle dediğim şey. Ve öz kütle şu grafiğin eğiminden de bulunabiliyor. Bu grafiğin eğimi demek, grafiğin yatayla yaptığı açının tanjantı demek. Tanjant da grafiğin karşı kenarı bölü komşu kenarı. Yani buradaki açının karşısı bölü komşusu. Karşısında yazan değer, şurada yazan değer yani kütleyi veriyor. Komşusunda yazan değer ise bize hacmi veriyor. Bu grafiğin eğimi tanjant alfa, karşı bölü komşu kütle bölü hacim. O da bana öz kütleyi veriyor. Yani şu grafiğin eğimi bana öz kütleyi veriyor. Ancak bu yorumu yapabilmemiz için grafiğin doğrultusunun orijinden geçmesi gerekiyor. Yani grafiğin kendisinin orijinden geçmesine gerek yok. Atıyorum şöyle bir grafiğiniz var. Bu grafiği şöyle nokta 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 uzattığınız zaman doğrultusu orijinden geçiyorsa bu grafiğin eğimi öz kütleyi verir. Eğimi nasıl değişiyorsa öz kütlesi de o şekilde değişir. Peki öz kütle değişir mi? Evet, öz kütleyi etkileyen faktörler var. Onlara geleceğiz ama şu eğim olayını konuşalım. Mesela şekildeki grafiğe baktığınızda bu grafiğin eğimi nedir desem 0. Çünkü yataylı bir açı yapmıyor. Yatayla yaptığı açı 0. Tanjant 0'da 0 olduğu için bu grafiğin eğimi yok. Ama o zaman bunun öz kütlesi yok mu? Var. Ama bunun öz kütlesi değişken. Şöyle oluyor. Mesela şu anı seçerseniz herhangi bir anda kütlesinin belli bir değeri var. Hacminin belli bir değeri var. O yüzden burada bir öz kütle değeri var. Onun biraz daha ilerleyip şuradaki bir anını seçtiğinizde burada kütlesinin değişmediğini ama zamanla hacminin giderek arttığını görürsünüz.
Bu da bana şunu gösteriyor. D eşittir M bölü V idi. Kütlesi zamanla değişmiyor. Hacmi zamanla artıyor ise öz kütlesi zamanla azalıyor yorumunu yapabiliriz. Burada bu grafiğe bakarak diyeceksiniz ki bunun öz kütlesi zamanla azalıyor. Yani eğimiyle öz kütlesinin bir alakası yok. Direkt öz kütlesinin azaldığı yorumunu yaparsınız. Şu grafiklere de baktığınızda bu grafiklerde de eğimiyle öz kütlesinin bir alakası yok. Eğimine bakarak yorum yapmıyorsunuz. Bu arada bu grafiklerin eğimine bakacak olsaydık eğim böyle parabolik grafiklerde sürekli değişkendir. Anlık eğimi bulabiliriz sadece. O anlık eğim de bu grafikten çizilen teğetlerle bulunur. Şu noktaya bir teğet çizerseniz o noktaya çizdiğiniz teğet o noktadaki eğimini verir. Şu noktaya bir teğet çizerseniz şu noktadaki eğimini, şu noktaya bir teğet çizerseniz bu noktadaki eğimini verir. Böyle çizdiğiniz teğetlerin eğimleri giderek bunun mesela artıyor. Bunun ise eğimi, çizdiğim teğet giderek yataylaşıyorsa eğimi giderek azalıyor. Halbuki bunların eğimleri bu şekilde değişiyorken öz kütlelerin bununla hiçbir alakası yok. Mesela öz kütlelerine bakalım. Bu adamın zamanla kütlesinin alacağı değer nasıl değişiyor desem. Kütlesi bakın buraya gelmiş, biraz sonra buraya gelmiş, biraz sonra buraya gelmiş, biraz sonra buraya gelmiş. Kütlesi zamanla azalıyor, hacmi ise zamanla artıyor. O yüzden bunun öz kütlesi D eşittir M bölü V. Kütlesi azalırken öz kütlesi azalıyor. Hacmi artarken öz kütlesi bir daha azalıyor. O yüzden öz kütlesi iki kere azalıyor. Yani bu grafiğe baktığınız zaman öz kütlesi nasıl değişiyor? Azalıyor. Eğimiyle gördüğünüz gibi bir alakası yok. İkinci şekle baktığımda o da aynı şekilde. Biraz sonra buraya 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 diye değerler alıyor. Yani kütlesi zamanla azalıyor. Ama hacmi zamanla artıyor. Aynı şekilde D eşittir M bölü V, kütlesi azalıyor. Hacmi artıyor. Kütlesi azaldığı için azalıyor. Hacmi arttığı için bir daha azalıyor. Yani bunun da öz kütlesi azalıyor yorumunu yaparız. Yani yine öz kütlenin eğimle alakasının olmadığını görürsünüz. Ancak şekildeki grafiklere baktığınızda bu grafiklerin üçü de hepsi de grafiğin başlangıcı orijinden başladığı için bunların eğimleri öz kütleyi verir. Bunların öz kütlesinin nasıl değiştiğini görmek için grafiğin eğimine bakmanız lazım. Peki grafiğin eğimine nasıl bakıyoruz? Grafiğin eğimine şu şekilde, grafiğin yatayla yaptığı açıya bakıyorum. Yatayla şuradan açı çiziyorum. Şuradan yatay çizgi çiziyorum. Bu çizdiğim yatay çizgi zamanla değişmiyor. Zamanla değişmediği için öz kütlesi de değişmiyor. Bunun öz kütlesinin sabit olduğunu söylüyoruz. İkinci grafiğe baktığımızda ise öz kütlesi zamanla nasıl değişiyor diye grafiğe yatay da yaptığı açıya bakıyorum. Şuradan bir yatay çizgi çiziyorum. Bu yatayla çizdiğim açı bu grafiğin eğimini veriyor. Biraz sonra yatay çizgi çizdiğimde o açı giderek nasıl değiştiğini görebiliyorsunuz. Açı giderek zamanla arttığını görüyorsunuz. Açılar hep aynı değil. Giderek büyümüş oluyor. Eğimi bunun açı artıyorsa tanjant artıyor. Bu da eğiminin arttığını gösteriyor. Öz kütlesinin arttığını gösteriyor. Üçüncü grafiğe baktığımızda ise Açının, yatayla yaptığı açının zamanla azaldığını görüyorsunuz. O açı giderek azaldığı için öz kütlesi de giderek azalıyor yorumunu yaparsınız. Şimdi şekildeki grafiğe bakarak öz kütlesinin nasıl değiştiğini yorumlayabiliriz. Eğer bize bu grafikteki gibi bir kütle hacim grafiği verirse, böyle soru kareli düzlem içinde verilmişse öz kütlesini zaten biz yorumlarız. Her anın öz kütlesini buluruz. Şu birinci andaki öz kütleye bakarsanız kütlesi M, hacmi 3V iken öz kütlesi M bölü 3V diye yorumlarız. M bölü 3V diye yorumlarız. İkinci aralıkta kütlesi 3M, hacmi 4V. Üçüncü aralıkta kütlesi 5M, hacmi 5V. Bunlara bakarak ikinci aralıkta öz kütlesi 3M bölü 4V. Üçüncü aralıkta öz kütlesi 5M bölü 5V diye öz kütlesinin nasıl değiştiğini yorumlayabilirsiniz. Mesela birincisinde 1 bölü 3, 3 bölü 4 ve 1 şeklinde giderek öz kütlesinin arttığını görebilirsiniz. Ancak bunu böyle kareli düzlemde de vermeyebilir. Bunu nasıl yorumlayacağız aslında? Onu şurada şu şekilde göstereceğim. Şimdi grafiğimiz burası kütle, burada da hacim yazıyor. Ve şimdi bizim karşımıza 3 çeşit böyle doğrusal grafik gelebilir. Biri şu şekilde olsun. Doğrultusu şuradan geçsin. Bir tanesi orijinden başlasın. Grafik şöyle gidiyor. Şu isimleri olsun bunların. X grafiği, Y grafiği. Bir de Z grafiğimiz olsun. O da şu şekilde geçiyor olsun. Şimdi bu grafiklere baktığınız zaman kütlesi ile hacminin zamanla nasıl değiştiğini, öz kütlesinin nasıl değiştiğini nasıl yorumlayacağız? Şimdi bunların eğimlerine bakarsanız eğimleri hepsinin sabit. Ama öz kütleleri sabit değil aslında. Böyle baktığınız zaman hepsinin eğimleri sabit. Yani yatayla yaptığı açılar zamanla değişmiyor. Şimdi Y dediğimiz arkadaş orijinden geçtiği için bunun öz kütlesi eğimi verir. Öz kütlesi eğimi verdiği için, yani eğimi öz kütleyi verir. Eğimi öz kütleyi verdiği için, eğim de zamanla değişmediği için öz kütlesi zamanla değişmez deriz. X'in başlangıcına bakacağız. Şimdi başlangıcında bir grafik şuradan başlayamaz. Yani bir kere şöyle bir madde olamaz. Şuradan başlasaydı kütlesi sıfırdan farklı, uyduruyorum 5 kilo falan mesela. Ama hacmi sıfır demek. Bu grafikte hacmi sıfır. Böyle bir madde olamaz. Ama böyle bir madde olsaydı öz kütlesi ne olurdu dediğimde, yani kütlesi var, kütlesi sıfırdan farklı belli bir değeri var ama hacmi sıfır. Böyle bir madde olsaydı öz kütlesi sonsuz büyüklükte olurdu. Yani bir sayıyı ne kadar küçük bir sayıya bölerseniz sonuç o kadar büyük oluyor ya. Bizim buradaki sayımızı sıfıra bölüyoruz. Yani o kadar küçük bir sayıya bölüyoruz. Bir sayıyı sıfıra bölersek, bu fizikte çok kullanılan bir tabirdir. Sonuç sonsuz büyüklüktedir. Bunun sonucu sonsuz büyüklükteyse biraz sonra sonuç böyle 3, 5 gibi normal rakamlara geliyorsa, sonsuzdan itibaren normal rakamlara geliyorsa o zaman bunun öz kütlesine azalır diye yorum yapıyoruz. Peki diğerinde Z'ye ne yapıyoruz? Şuraya bakın. Z'nin başlangıcı olan noktaya. Burada ise kütlesi 0 ama hacmi var. Kütle değeri 0 ama hacmi belli bir değeri var.
Sıfırı istediğiniz kadar bir sayıya bölün, sonucunuz sıfır olur. Bir kere böyle bir madde yine olamaz. Hani kütlesi yok ama hacmi var. Böyle bir maddemiz tanımlı değil. Yok böyle bir madde. Ancak böyle bir madde olsaydı öz kütlesi sıfır olurdu. O zaman biz Z'yi şöyle diyelim. Zaten buradan başlamıyor. Burada öz kütlesi sıfırdan geliyor. Sonra 3, 5 gibi normal rakamlara ulaşıyor. O yüzden sıfırdan itibaren başladığı için bunun öz kütlesi zamanla nasıl değişiyor dediğimizde artıyor yorumunu yapacağız. Yani aslında grafiğin eğimine bakacağız. Ne zaman eğimine bakacağız? Eğer grafiğimiz orijinden geçiyorsa grafiğin eğimi öz kütleyi verir. Eğimi sabitse, zamanla değişmiyorsa, açısı yani değişmiyorsa öz kütlesi değişmiyor. Ancak grafiğimiz orijinden başlamıyor da şu noktadan başlıyorsa, kütlesi olan ama hacmi sıfır olan bir noktadan başlıyorsa o zaman öz kütlesi sonsuzmuş başlangıçta, sonra normal değerler almış, öz kütlesi azalmış. Ama grafiğimiz kütlesi sıfır hacmi olan bir noktadan başlıyorsa öz kütlesi sıfırdan başlamış, sonra normal değerlere ulaşmış, öz kütlesi zamanla artıyor yorumunu yaparız. Öz kütleyi etkileyen faktörler neler? Bir, sıcaklık. Hatta en önemlisi sıcaklık. İki tane faktör konuşacağız. Birisi sıcaklık, diğeri basınç. En başta söyleyeyim. Basınç sadece gazlarda etkili. Basınç için şunu söyleyeceğiz. Bir maddenin üzerine etki eden basınç artarsa maddenin hacmi azalır, sıkışır. Sıkıştıkça hacmi azalır. Hacmi azaldıkça basıncı da artar. Yalnız bu dediğim olay bir kere sadece gazlarda etkilidir. Sadece gaz halindeki maddeler sıkışabilir. Sıvılar ve katılar sıkıştırılamazlar. Gaz halindeki maddelerin basıncı bu arada P ile gösteriyoruz. P basınç demek. Basınç artarsa, gaz halindeki bir maddenin basıncı artarsa D eşittir M bölü V'den hacmi azalıyor. Hacmi, kütlesi değişmeden hacmi azalıyor. Öz kütlesi de artıyor yorumunu yapıyoruz. Ancak bir daha söylüyorum, katı ve sıvı maddelerin öz kütlesini sadece ve sadece sıcaklık değiştiriyor. Peki sıcaklık nasıl değiştiriyor? Sıcaklık şu şekilde değiştiriyor. Bir maddenin sıcaklığını artırırsanız hacmi artar, büyür. Bu bütün maddeler için geçerlidir. Hatta siz, ben de dahil olmak üzere sıcak bir ortama girdiğimiz zaman böyle yayılıp genleşiriz. Soğuk bir ortama girdiğimiz zaman küçülüp büzüşürüz ya. Bütün maddelerin molekülleri bu şekilde büyüyorlar veya küçülüyorlar ama bunu yaparken kütleleri değişmiyor. Bir maddenin sıcaklığı arttığında D eşittir M bölü V. Sıcaklığı arttığında hacmi artıyor, kütlesi değişmiyor. Öz kütlesi azalıyor. Yani sıcaklık artınca öz kütle azalıyor. Yani sıcaklık ile öz kütle arasında ters orantı var. Ancak bu tüm maddelerde şöyle, hacim sıcaklık arttıkça böyle sonsuza kadar artar. Yani sen onun sıcaklığını artırabildiğin kadar hacmi artar. Öz kütlesi de azalır. Ama su için bu iş böyle değil. Bir maddenin sıcaklığı artırılınca hacmi böyle sonsuza kadar artıyor ya. Suda bu iş şöyle. Suyun sıcaklığını arttırdığınızda hacmi önce azalıyor. Kaça kadar azalıyor? 4 dereceye kadar azalıyor.
4 dereceden sonra suyun sıcaklığını artırınca hacim artmaya başlıyor. 4 dereceden sonra sıcaklıkla beraber hacim artıyor. Öncesinde bir azalma yaşıyor. O yüzden öz kütle diğer maddelerde sıcaklık artarsa öz kütle hemen azalır diyoruz. Ancak su için şöyle diyeceğiz. Sıcaklık artarsa öz kütle önce artıyor. Hacmin tam tersini yapıyor yani. Öz kütle önce artıyor, sonra azalıyor. Yani sıcaklık ile öz kütle arasında bir 4 derece ilişkisi var. Sıcaklık artınca 4 dereceye kadar artıyor, sonra azalıyor. Diğer maddelerde sıcaklık arttıkça öz kütle direkt azalıyor. Bu arada bu grafik 4 derece doğrusunda simetriktir. Yani 4 derecenin sol tarafındaki sıfırdaki öz kütlesi her neyse sağ tarafındaki 8'deki öz kütlesi aynıdır. Aynı şey hacim için de geçerlidir. Grafiğin sol tarafındaki 0 derecedeki hacmi her neyse 8 derecedeki hacmi de aynıdır. Hatta burada şöyle bir şey de söyleyebilirim. Bir kabın içini sıvıyla doldurdunuz. Bunun ağzına kadar doldurduğumuzu düşünelim. Bir kabın içini ağzına kadar suyla doldurdunuz. Bunun sıcaklığını artırıyorsunuz. 4 dereceye gelene kadar hacmi azalacaktır. Hacmi azalınca içindeki su aşağıya inecektir. Ondan sonra 4 dereceden sonra hacmi tekrar artacaktır. 8 dereceye gelince tekrar yukarıya çıkacaktır. Yani 0'dan 8 dereceye kadar bu kabın içinden su taştığını görmezsiniz. Ancak 8'den itibaren tekrar artırmaya devam ederseniz bu kabın içinden su taştığını görebilirsiniz. Karışımlar, öz kütlesi farklı olan iki sıvıyı birbiriyle karıştırırsanız bu iki sıvının öz kütlesi arasında yeni bir öz kütleli sıvı elde ediyorsunuz. Örneğin öz kütlesi 1 olan bir sıvıyla öz kütlesi 5 olan bir sıvıyı karıştırdığımızı varsayalım. Bu ikisini karıştırdığınız zaman elde ettiğiniz karışımın öz kütlesi 1 ile 5 arasında her şey olabilir diyoruz. 1 olamaz, 5 olamaz, 1 ile 5 arasında her değeri alabilir. Bununla ilgili işlem pek görmezsiniz ama yine de öz kütlesinin, karışımın öz kütlesinin formülü karışıma giren maddelerin kütlelerinin toplamıyla hacimlerinin toplamı bize karışımın öz kütlesini verecektir. M toplam bölü V toplamdır. Karışımın öz kütlesi iki sıvının öz kütlesinin arasında bir değer alıyor. Ancak eşit hacimli karıştırırsanız karışımın öz kütlesi bu ikisinin ortasında değer alıyor. Az önceki örneğimize geri dönersek öz kütlesi 1 olan bir maddeyle öz kütlesi 5 olan bir maddenin karışımını yapıyorsanız bu 5 ile 1'in tam ortası, aritmetik ortalaması karışımı 1 artı 5 bölü 2, 6 bölü 2'den 3 yapar. Karışımın öz kütlesi 3 olur. Ne zaman 3 oluyor? Bu ikisinden eşit hacimli karıştırırsanız. Yani miktarlarını aynı miktarda karıştırırsanız. Eğer birinden daha fazla katarsanız karışımın öz kütlesi ona daha yakın oluyor. Mesela dedi ki size soruda 1 ile 5'i eşit hacimde karıştırıyorum. O zaman karışımın öz kütlesi aritmetik ortalaması 3 olur. Ancak birden daha fazla katıyorsanız 3 olmaz. O 1'e daha yakın bir sayı elde edersiniz. Örneğin buradaki sıvılara baktığınız zaman burada öz kütlesi D ile öz kütlesi 3D olan sıvıyı görüyoruz. Ve bunlardan miktar olarak ikisinden de aynı miktarda var. Aynı hacimdeler. Bunları karıştırırsak karışımın öz kütlesi ne olur dediğimizde bu ikisinin aritmetik ortalaması D artı 3D bölü 2'den yani 4D bölü 2'den 2D yapar. O yüzden bu ikisinin öz kütlesi 2D yapar diyorsunuz. Ancak sağ taraftakilerini karıştırırsanız buna baktığınızda buranın öz kütlesi ile buranın öz kütlesinin yine aritmetik ortalaması 2D yapıyor. Ancak bu ikisinin karışımını öz kütlesi 2D olmayacak. 3D'den daha fazla kattığım için 3D'ye yakın olacak. Bakın 1D ile 3D'yi eşit hacimde karıştırsaydım 2D olacaktı. Ama ben biliyorum ki 3D'den daha fazla katılıyor. O zaman karışımın öz kütlesi 2 ile 3 arasında bir değer alacak. 2 de olmayacak, 3 de olmayacak. 2 ile 3 arasında bir değer alır diyeceğiz. Bir de şöyle bir notumuz var. Karışım eşit kütleli sıvılardan oluşmuşsa. Bunun normalde formülü var. Çarpımların iki katı bölü toplamları diye de. Bize yorum sorusu gelecek. Burada karışımın öz kütlesini hakkında ne yorum yapacağız? Şimdi iki tane sıvı var. Onları eşit kütleli karıştırıyorum. Öz kütlenin formülü D eşittir M bölü V. Ben bu karışıma giren maddelerin kütlelerinin eşit olmasını istiyorsam şunu yapmam lazım. Kütlelerinin eşit olmasını istiyorsam öz kütlesi küçük olanın hacminin büyük olması lazım. Öz kütlesi küçük olanın hacminin büyük olması lazım. Ve kural şuydu. İki tane sıvıyı karıştırdığınızda hacimce fazla olana daha yakın oluyordu sonuç. O yüzden mesela diyelim ki D1 ile D2 öz kütleli, D1 D2 demeyeyim de DX sıvısı ile Y sıvısını karıştırıyorum. Öz kütlesi X'in daha az, Y'ninki daha fazla. Size dese ki bu ikisini eşit hacimde karıştırıyorum, karışımın tam ortasında olur. Eğer eşit kütlede karıştırıyorum derse, eşit kütleli karışımda öz kütlesi küçük olanın hacmi fazla olacağı için, burada X sıvısının öz kütlesi daha küçük, onun hacmi daha fazla olacağı için karışımdaki hacmi, karışımın öz kütlesi X sıvısına daha yakın olur. Yani eşit hacimde karıştırsaydım dx artı dy bölü 2 olacaktı ya. Artık biliyorum ki şu arada bir değer olur. Yani dx artı dy bölü 2 ile dx arasında bir değer alır diyeceğiz.